Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle yeni bir slime denemesi yapacağız.
Slime denemesi yapacağız.
Ee, böyle fosforlu bir tane bir de simli tutkalımız var. Hem fosforlu hem simli.
Evet.
Sarı.
Ee, ve renkli var.
Ee, bir de bunun böyle yine fosforlu ve simli renkleri var. Ee,
Evet, biz burada boraksı suyu ve e, tutkalı hazırladık.
evet. Tutkal jel kıvamında ve biz Miniso'dan aldık.
Evet.
Miniso diye mağazadan. Bakar mısınız? İçine şu an su ekledik ve bayağı parlıyor. Şu an bize bildiğiniz sarı sim var.
Şöyle bakalım.
Çok simli.
Belki daha güzel par.
Böyle bir tane ışık açalım. Evet. Belki görünür.
Şöyle. Evet.
Görünüyor mu?
Belki görünür.
Bilmiyorum.
<laughs>
Belki. Evet. Şimdi devam edelim. Biz böyle döktük. Birazdan mı su döksek?
Biraz daha koyabiliriz.
Evet. Biraz daha su dökelim. Evet. Kendisi parçalanmıyor bile. İki saat karıştırıyoruz biz.
Bakar mısınız? Şu an yine aynı o tatlı kıvam oldu ve
Evet. Burada da boraksımız var. Evet. Şimdi boraksı böyle şeyle alacağım.
biraz daha karıştıralım. Hala bayağı katı arkadaşlar ya.
Evet. Döküyorum. Olacak mı bilmiyoruz. İlk defa denedik. Oluyor gibi ama hemen jel, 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 jelleşti.
Evet, oluyor. Jelleşti. Biraz daha koy bakalım.
Ama iyice karıştı ondan sonra. Tamam. Alabilirim. Hemen oldu. Arkadaşlar çok güzel. Şu an görüntüsü acayip güzel. Muazzam. Bakın şöyle bir şey. Bu paketinde üçlüler de vardı sanırım. Üç renk. Ben de biraz karıştırabilir miyim?
Hı hı, evet.
Acayip katıymış. Toplanıyor.
Hı hı.
Ama bence biraz daha boraks koymalıyız.
Biraz daha gerekecek, evet.
Şu an biraz az gibi çünkü hala kaşığa yapışıyor. Ama topluyordu. Çok güzel. Biraz da evet. Yeterli olacağını düşünüyorum ama bakalım. Sıvılaşmadı değil mi? Yok, hayır. Arkadaşlar tavsiye ederim. Çok güzel. Biraz daha ya hala biraz yapışıyor kaşığa.
Nasıl oldu? Hemen mi?
Ama arkadaşlar çok güzel.
Bakalım.
Bak hala şey alıyor.
Evet.
Niye toplanmadı? Biraz şey mi oldu? Sıvılaştı mı?
Bence toplanır.
Yok, toplanmasına toplanıyor da.
Hı. Bakacağız yani. Sonuçta deney yani, değil mi?
Ele yapışıyor ama. Yapışıyor şu an. Tuzla yapılmış slime gibi. Bir dakika, bir alabilir miyim?
Evet, ona benziyor. Şöyle çok toplayalım. Tamam, çok koymayalım bakalım. Çok koyunca da sonra sıvılaşmasın.
Şu an
Bekle, etrafta hala şeyler var.
sıvılaştı mı? Sana da mı öyle geldi?
Bir saniye.
Şu an biraz sanırım bizi uğraştıracak.
Bu bence böyle jel, bak böyle bıraktığında sıvı, bayağı sıvı bir şey.
Ama toplanınca oluyor.
Ama çok toplam niye olmuyor? Bence çok fazla koymayalım.
Tekrar bir alabilir miyim?
Karıştır bakalım. Biraz tutkalımız fail olmasın ya. Bilmiyorum. Olmazsa içinde belki tutkal falan var mı?
Toplanmıyor. Ne?
Tutkal falan var mı? Ekstra tutkalın var mı?
Bir tane beyaz tutkal var.
Ha, içinde
Bir deneyeyim mi? Ya, olur mu bilmiyorum. Böyle bir tane beyaz tutkal var.
ha, beyaz tutkal mı?
Hmm. Bence bir deneyelim. Bu da gelirse artık. Evet. Deneyelim yine.
Tabii içinde şu anda şey olduğu için. Bir saniye. Şu an kendisi tutkal şey olmasın.
<laughs>
Neyse.
Olmayacak galiba bu.
Dur şöyle. Kendisi mi slime oldu? Bir saniye.
Evet.
Ah, evet, kendisi slime oldu.
Kendi slime oldu. Bu slime denememiz de böylece sona erdi diyormuşum. Tabii ki ermedi. Pes etmek yok ama olacağı da yok.
<laughs> Hmm.
Olmuyor. Evet. Ee, arkadaşlar bu slime gibi olan şey, e, bu tutkalları yani normal günlük hayat için kullanabilirsiniz.
Hmm. Fail oldu arkadaşlar. Evet, mesela proje ödevlerinize süsleme amaçlı olarak kullanabilirsiniz.
Evet. Evet. Ama slime yapmak için hiç önerdiğim bir şey değil. Olmuyor.
Önermiştik videonun başında ama olmadı.
Mm-mm. Sonra çok sıvılaştı.
Sıvılaşıyor arkadaşlar.
Tam toplanmıyor. Jel gibi kalıyor. Ondan sonra da
Ve neye dönüştüğünü bilmediğim bir şey oluyor.
evet. O zaman başka videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.